MetaTrader beş web terminalinde işlem nasıl açılır? MetaTrader beş web terminalinde emir vermek, yani işlem açmak istendiğinde sağ kısımda bulunan piyasa gözlemi ekranından ilgili enstrümanın işlem kodu bulunup çift tıklanır. Daha sonra sol kısımda açılan pencerede ise yatırımcı isteğine bağlı olarak kar al ve zarar durdur butonlarından vereceği emrin hangi fiyata geldiğinde kapanmasını istediğini belirler. Bu değerleri belirlemek opsiyoneldir ve kar al ile zarar durdur değerleri işlem açıldıktan sonra da istenirse eklenebilir veya değiştirilebilir. İşlem yapmak istenilen enstrümanın lot miktarı, yani işlem büyüklüğü hacim kısmından belirlenir. Öngörülen işlem fiyatın yükselişi ise Buy by Market butonuna, öngörülen işlem fiyatın düşüşü yönünde ise Sell by Market butonuna tıklanır ve anlık olarak emir kurum tarafından piyasaya iletilmiş olur. Belirlenen kar al ve zarar durdur noktalarını beklemeye gerek kalmaksızın eğer istenirse verilen emir yatırımcı tarafından da kapatılabilir.